Herkese yeniden selamlar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra karşınızda Cyber Hunter. Bir zamanlar açıp bayağı böyle oynadığım bir oyundu arkadaşlar. E, fakat oyun bayağı ilerledi, bayağı gelişti. E, mesela şöyle bir şey göstereyim. <clears throat> Müthiş e, karakter e, yapma kısmı var arkadaşlar. O kadar detaylı ki aklınız durur. Bu benim karakterim Leyla. Öyle <laughs> diyorum ben ona. Ama neredeydi abi o? Bir saniye. Şimdi bu saçları falan alabiliyoruz. Tabi e, ücretli mücretli falan böyle farklı farklı şeyler var da. Şimdi looks görünüş dedik. E, şu muydu abi? Bakın arkadaşlar, inanılmaz, inanılmaz gerçekçi. Grafikler çok iyi. E, hatta şöyle geliyorsunuz arkadaşlar. Mesela şöyle diyelim ki saç yaptınız. E, şunu kullanacağız mesela. Abi daha da yaklaşıyorsunuz. Bakın. Make up diyorsunuz ve böyle bir şey var arkadaşlar. Bu kadar. Ee, ben hayatımda e, detaylı Battle Royale oyunu görmedim arkadaşlar. <laughs> Gerçekten inanılmaz. İnanılmaz. Ee, şunu normale çevirsek şöyle. Yani oynuyordum böyle ara ara canım sıkıldıkça. Size de göstereyim istedim arkadaşlar. Mesela kirpikler falan böyle. Yani çok detaylı arkadaşlar. Yani şaka gibi. Ben oynadığımda bu özellikler tam olarak var mıydı yok muydu çok iyi hatırlamıyorum ama e, bildiğim kadarıyla yoktu diye hatırlıyorum. Şimdi bir dakika. Back, pardon. Saça gelecektim abicim ben ya. Hah. Saç neredeydi abi? Ee, şu burnu. Yani şunlarla bile oynayabiliyorsunuz abi. Böyle bir şey yok ya. Böyle bir şey var mı yani? Bakar mısınız abi? Dudaklarla oyna. Aşağıya çek, yukarı çek. Şöyle kalın yapalım. Ya inanılmaz arkadaşlar, inanılmaz. Make-up. Ee, saça gelecektim ben de. Saç neredeydi abi ya? Metal. Oo. Şöyle bir şey yapalım mesela. Saça bakalım. Saç rengi yeşilden beyazı değil de şöyle abi, beyazdan siyaha doğru. Nerede o? Beyazdan siyaha doğru olabilir. Şu şekilde. Kadınlarda çok sevdiğim bir saçtır ama şunu yapamadık abi ya. Şu böyle fark, böyle kırmızı mı yapsak? Olabilir. Kırmızıdan sarıya doğru ya da yok yok. Siyaha doğru abi. <clears throat> Bu şekilde böyle farklı bir şey var. Her neyse yani göstermek için şey yapmıştım. Confirm diyelim arkadaş. Aa, yapmadı. Yapmadı. Niye yapmadı bilmiyorum. Her neyse fark etmez. Ee, şimdi bir el atalım abi şu oyunda. Mod selection dört player atmayacağız. Ee, klasik mod eyvallah. Tek başımıza atacağız.
Bu arada müziğin sesi niye bu kadar çok? Neden müzik sesleri kapatılmıyor onu da anlamış değilim. Burada bitiyor. Aktif bilmem ne falan sound. Soundları tabii kapatmayacağız da. Evet, bir start diyelim, başlayalım bakalım arkadaşlar. Maça girelim. Complete. Tamam. İnşallah gireceğiz artık. İnşallah sesim bastırmamıştır girişteki e, konuşmamı bastırmamıştır diye umuyorum. Arkadaşlar e, sistem gereksinimleri çok düşük. Daha önce telefon oyunuymuş. E, ondan sonra e, Steam üzerinde ücretsiz olarak şu anda yayınlanıyor. E, istediğiniz gibi oynayabilirsiniz ve acayip rahat. Oynanışı arkadaşlar acayip rahat. E, onu bir kere söyleyeyim. Hani P U B G öyle kasıyor bilmem ne falan, öyle bir derdiniz yok. Onu bir kere söyleyeyim arkadaşlar. Mesela şurada F bir var. E, her karakterin bildiğim kadarıyla galiba aynı özelliği var. Belli bir saniye duruyor. Ya da e, o bittikten sonra işte çalı yapabiliyorsunuz kendinize. Çalının içine saklanabiliyorsunuz. Bir de arkadaşlar F üç var. Motor çıkartıyor arkadaşlar. Motora biniyorsunuz, gidiyorsunuz. Ya oyun inanılmaz akıcı arkadaşlar. Yani benim öyle ahım şahım bir kasam olmadığı halde ki ben P U B G ile oynarken bayağı sıkıntı yaşıyorum P U B G Mobile oynarken. Fakat bunda hiçbir sıkıntı yaşamadım arkadaşlar. En ufak bir takılma bile yok. Şimdi bilmiyorum video varken takılır mı ama. Bu arada kapaklar açıldı. Şu Pumpkin Town'a ineyim diyorum arkadaşlar. Bir F'le miydi? E ile miydi? Evet, E ileydi. Evet, çok güzel ya. Ya şu olay çok iyi ya. Bakar mısınız abi görüntüye falan ya, müthiş ya. Evet, aşağıya doğru bir inelim bakalım. Dediğim gibi P U B G ile sıkıntı yaşayan, bilgisayarında kasıntılar, e, kasmalar yaşayan arkadaşlar kesinlikle ve kesinlikle bu oyunun P U B G'den hiçbir eksiği yok. Hatta çok fazla, e, şeyi de var. Bakın shift'e basıp hızlanabiliyoruz. Bence fazlası bile var. Onu bir kere söyleyeyim. İnanılmaz güzel bir oyun. İnanılmaz keyifli bir oyun arkadaşlar. Şimdi abi müzik niye durmuyor ya? Ses kasacağız, bilmem ne yapacağız. Müzik durmuyor. Hayret yani. Of of of, çok iyi. İki tane silah aldık abi. Ee, yelek, yelek aldık mı? Yelek alamadık henüz. Şuradan şöyle bakalım. Abi tuşlar hemen hemen P U B G ile aynı. İşte sağa sola bakma. Ee, yine taba basıyorsunuz, bu şekilde gözüküyor. Quantum Cube. Çok iyi bilmiyorum. Uzun zamandır arkadaşlar oynamıyordum. Ne yenilikler. Sentinel. Şu ikiye yok, gerek yok ya.
Shotgun. Bizde shotgun yok. Tamam abi. Seride miyiz şu anda? B'ye basalım bakalım. Ee, birdeyiz. Şu ikide X mi acaba? Seriye alma, şeye alma ama her neyse. Şuradan bir gidelim abi. Harita yine M ile. Tamam, alandayız abi. Evet, ilk kanı birisi döktü. <clears throat> Orada şu küpleri yine toplayalım. Abi müzik niye çalıyorsun? Gözünü seveyim ya. Ya böyle bir şey yok ya. Sentinel, Sentinel geç abi. Evet, şurada medkitimiz var. Medkit üçte abi. Oo, şu şey. Çift el olması lazım. Yanlış hatırlamıyorsam. Aynen. Aynen arkadaşlar. Müthiş bir silah bu. Aha. Kimdi abicim o? Hemen arkamda. Neredesin? <laughs> İşte böyle be. İşte bu kadar be. Yine her zamanki gibi F'e basıyorsunuz arkadaşlar. Çok güzel. Yeleği de aldık. Gerçi tek seviyeymiş yelek ama olsun. Şimdi enerjimiz biraz gitti. Şurada bir çökelim. üçle bir medkit basalım abi. Tamamdır. Gidebiliriz. Hop, ses duydum. Sağdan geldi. Sağda birisi var. Hemen sağımda, yukarıda bir yerde. Çok güzel be. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, oyun inanılmaz güzel. Hiçbir kasma etme yok. O kadar rahat ki. Ha, bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Binalara tırmanabiliyorsunuz. Onu da hemen göstereyim. Bakayım hala o özellik var mı? Şöyle zıplayarak bakın bu şekilde. Tamam, birazcık belki böyle abartı ama yani çok keyifli oluyor arkadaşlar, inanın. Bir de atlarken Aa, açmadı abi. Niye açmadı? Allah Allah, bizim paraşütümüz vardı, açıyordu. Güzel. Onu da aldık abi. Ver abicim. Hop. Çekil. Kim ateş etti abi bize? Abi biri bize ateş etti ama nereden etti hiç fark etmedim ya.
Şeyler zor arkadaşlar. Ee, öyle tepmiyor falan zannetmeyin. İnanılmaz e, silahlar yine tepiyor. E, o bakımdan şey değil. Hani öyle çok basit oyunlar olur ya, hiç silah tepmez falan. Öyle bir durumu yok oyunun. Onu bir kere söyleyeyim. Gayet de tepiyor yani. Shotgun. Hiç istemem. Hiç gerek yok. Bu neymiş abi? En azından Drake diye bir şeymiş. Şu ikinin yerine alacağım şunu ya. Şunu alacağım abicim. Evet, bunu alacağım. Bunu bir deneyeceğim bakayım. Bu arada e, neredeyiz abi? Şunu bir kaldır ya. Şu marker'ı kaldır. Tamam, güvenli bölgedeymişiz. Tamam abi. Şuraları biraz daha lootlayalım. Ben ne diyorum, niye şey açmadı ya? Şunu bir tak abi şunu. Al şunları da. Güzel. Çok güzel. Tamam. Bunlara binilmiyordu. Ha, motorumuz var arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Her zaman yanımızda bulunan bir motorumuz var. Biraz şu loot yapayım şuraları da arkadaşlar. Ondan sonra geçeceğim. Fakat şu müziğe abi sinir oldum ya. Harbiden sinir oldum. Medkitimizi alalım. Bu arada şunu basalım. Şu alt sağda gördüğünüz gibi arkadaşlar çalı yapabiliyoruz önümüze. Duvar yapabiliyoruz otuz saniye boyunca. Çalı kırk beş saniye ve ee, şey şu şekilde F üçe bastığımız zaman da motorumuz geliyor arkadaşlar. Nereye gitti? Ha. Bu şekilde de motorumuza biniyoruz ve gidiyoruz abi. Bu inanılmaz bir olay. Bu çok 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 iyi düşünülmüş. Onun dışında e, G'ye basıyoruz. Pardon. Çıkıyoruz abi. Araç. Evet. Bunun dışında bir de böyle bu tarzda son model araçlar var arkadaşlar. Bu arada e, biz cam bastık mı abi ya? Basmış. Tamam. Harita nerede? Biz neredeyiz? Tamam, içeriye doğru şöyle bir gidelim abi. Şöyle içerilere doğru bir gidelim. Evet. Şuraya bir bakalım. Selamun aleyküm. Flamingo. Evet, küçük bantlar da varmış. Böyle gereksiz şeyler de atalım da abi. Bir ses sanki alıyorum ama. Yok değil. O benden geliyor galiba. Hemen şuraya.
<clears throat> Tamam, zaten alandayız diye araca binmiyorum arkadaşlar da. Ee, nereye gidebiliriz? Abi bir dakika. Şu şehre gidelim ya. Çak abi motorumuzu. Ha bu arada şunu da göstereyim arkadaşlar. F bire basıyorsunuz. Bu şekilde duvar oluyor. F ikiye bastığınızda da size bir çalı yapıyor. İşte içinde saklanıyorsunuz falan. Bunlar tabi saniyeli, süreli. Evet, motorumuzla bir gidelim şu işaretlediğimiz yere. Aha. Oğlum. Lan. Ya kendi kendine nasıl kaşınıyorsun ya? Ayıp değil mi yaptın? Abi çok tepiyor ya. Bu ne abi böyle? Harbiden. O da toparlayamadı. Şarjörü bitti. Evet, burada arkadaşlar ayakkabı ve eldivene kadar da alıyorsunuz. Onu da söyleyeyim. Bakın benim hemen e, cam barımın üstünde şey var. otuz yazıyor arkadaşlar. Sağ tarafta kaç seviye kask, eldiven, ayakkabı giymişim onları gösteriyor. Şimdi şuradan çıkabilir miyiz abi? Şurada bir duralım bakalım. Şurada bir duralım. Güzel. Neye ekleme yaptın abi? Ha tamam. Güzel. Shotgun. Yok, shotgun istemiyoruz. Aha. Güzel. Kimse var mı abi? Hoppa! O çok fena vurdu birisi. Ha evet, şu sağa sola sağa sola zıplama nasıldı abi? Sağa sola zıplamayı nasıl yapıyorlardı ya? Güzel. Ee, şu bandajı da alalım da. Tamam. Bandaj alalım. Hatta basalım abi. Bir saniye şöyle üç. Huh, herif fena vurdu ya. Bir daha bas abi. Tamam. Şarjörü alalım. Aha. Biri geliyor. Çok güzel be. Kendi ayak sesimle karıştırıyorum. Evet, kendi ayak sesimle. <laughs> Şurada ee, F diyelim. Neyse. Vazgeçtim. Alacaktım da.
Abi alan ne durumda bu arada? Alandayız. Hala. Tamam. Şunları kuantumlar. Kuantum küp. Valla tam olarak bilmiyorum açıkçası ne olduğunu. Aha. Sen ne yapıyorsun öyle ya? Ah be agam be. Al şunu da. Abicim ödüm koptu ya. Vallahi ödüm koptu abi. Burada da oyuncum var, anlamadım ki. Ben gene şuna geçeyim de. Alanda mıyız? Alandayız abi. Artık herkes buraya gelecek. Drake Buster. Çekil abi. Abi nerede bu millet? Gidelim bakalım. Gidelim abi. Şöyle bir cover alayım istiyorum. Bu arada otuz kişi var. Herkes dışarıda mı kalacak abicim ya? Gözünüzü seveyim. Yuh. yirmi saniye kaldı abi. Gelecekler. Aha. Abi neyle vurdun öyle be? Eh be insafsız be. İşte bu be. Birini mi gördüm dedim orada ama yok diyeyim. Silah dönüyormuş abi ya. Birisi var zannettim ya. Allah'ım yarabbim. Al şunu da kardeşim bas. Bas. Hala iki seviyelerle geziyoruz maalesef. Hadi abi. yirmi beş kişi var. Alan geldi. Alan bitti ya. Aha. Şurada şurada bir şey var abi.
O sarı şeyin ne olduğunu bilmiyorum ama öğreneceğim. Acaba şey mi? Aha. Bu ne abi? Meg. Biz alandan mı çıktık ya? Yo. Çıkmadık da şu nedir abi ya? Sarı. Aha. Biri bize denedi. Hop. Vallahi bize deniyor birisi. Kim bulamadım. Ha şimdi gördüm. Güzel. Hadi be. Abicim yani şeyi unutuyorum. F bire alışık değiliz. <laughs> F bir unutuyorum. Var mı buralardan gelen? Now or şimdi ya da asla. Vay güzel. Now or never. Bu kim ya? Ha değilmiş. İnsan zannettim, öyle değil. Hop. Bir dakika. Hop. Ne oluyor abi? Kaç kişi vuruyor lan? Dur, hallederiz. Hallederiz abiciğim. Hah. Gördüm seni. Bu ne özgüven abi, kimse kaçmıyor. Sağdaki mi soldaki mi? Ulan. Türk mü ha? <laughs> Türk mü kardeşimiz? Ben şöyle. Şöyle geriden. Yiyin abi birbirinizi yiyin. Aha. Güzel. Biz aldık. Güzeldi. Harbiden güzeldi. Şunu bir basalım abi. İşte bu ya. Birisi bana köşede. Gördüm seni. Gördüm seni.
Benim gazabımdan kurtulamazsın abi. Sen başkasıyla savaşıyordun fark ettim ama burada arkamdan abi uçurmasınlar bizi de. Gördüm. İşte bu kadar be. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi oyunu kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi hiç kasmadı etmedi. Fakat müzik sesleri niye bu kadar çok fazla bilmiyorum. on yedi kille bitirdik oyunu. Şöyle lobiye dönelim. İnanılmaz sesler var. Yani oyun bu şekilde arkadaşlar. Kesinlikle ve kesinlikle tavsiye ediyorum. P U B G'den sıkılmış olan arkadaşlara, özellikle P U B G bilgisayarım kasıyor diyen arkadaşlara kesinlikle tavsiye ediyorum. Kaymak gibi bir oyun arkadaşlar. Ve çok farklı silahlar olsun, vuruş hissiyatı olsun falan inanılmaz güzel. Deli gibi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Başka da bir şey söylemiyorum. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.